Düşünsenize, koşuyorsunuz, eğleniyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, işe gidiyorsunuz, eve gidiyorsunuz ama sonunda bir gün yok olup, hiç olup bir daha dirilmemek üzere kaybolup gideceksiniz. Böyle bir hiç için bir insan yaşama sevinci elde edebilir mi? Ya bu yaşama sevinci ne için? Hiç için. Niye hayata tutunmam gerekiyor? Ne var hayatta? Hiç. Niye çalışmam gerekiyor? Hiç. Sonu hiç olan hiçbir şeyin başında lezzet olmaz, zevk olmaz, şevk olmaz, gayret olmaz. Bir genç vardı, İstanbul Üniversitesi'nde okuyor. Babası vefat etmiş. Bizim bir kardeşin de yakın arkadaşı. O kardeş onu sohbete çağırmış. Ben fark etmedim. Gelmiş, 10-15 dakika durmuş. Gençlerin sohbet günü o gün. Dışarı çıkmış tekrar. Demiş ki ben demiş bu ortamda yapamam. Neden diye sorduğunda çünkü demiş ben mutsuzum. İçeride gördüm herkes mutlu. Ben demiş mutsuzum. O da ona demiş ya sen hiç düşünmedin mi? Bu adamlar niye mutlu da ben mutsuzum? Ne var bunların bulduğu, bildiği? Ya işte bir şeylerle kendilerini avutuyorlar. Deyince o demiş ya bak sen üniversitede okuyorsun. İçerideki arkadaşlar da hep üniversitenin çeşitli bölümlerinde okuyorlar. Öyle çocuk değiller yani. Kendilerini avutacak insanlar değiller. Seni mutsuz eden, onları mutlu eden bir şey var, bir sır var. Gel demiş bunu bir araştır. Tabii o bilgisiz, alakasız bir gün bir cenazede karşılaştık o çocukla. Geldi bana dedi ki abi dedi ya nasıl dayanıyorsunuz bu hayata dedi ya. Ben dedi kaç kere intihardan döndüm dedi. Baktım aynı çocuk Müslümanım diyor. Müslüman olmasında problem yok. Fakat iman nedir? İnsanın dertlerine nasıl derman olur? Nasıl çare olur bilmediği için o çocukla kabrin başında ayakta 1,5 saat ders yaptık, sohbet ettik. Cenab-ı Hak ona o gün dönüş nasip edecekmiş. Şimdi kendisi diyor ki ben mezarlıkta yeniden dirildim diyor. Niye? Çünkü imansızlığın içinde biz onu tam hissedemiyoruz. Çocukluğumuzdan hep bize ne demişler? Allah var, ahiret var. Ölüm yokluk değil, hiçlik değil. Öyleyse bu dünyada biraz dinlenip buradan gideceğiz diye hep böyle düşünmüşüz ya. Bunun tamam faydası var, çok güzel. Ama bir de biz bunun gafletini yaşadığımız için imandan gelen bir kuvvetle lezzet almak değil bizim haletimiz, bunun gafletini yaşadığımız için imanın lezzetini tam hissetmiyoruz. O çocuk böyle kendi aleminde bakın Allah'ı bilmenin, bulmanın, ahiretin varlığının öyle bir lezzetini hissetti ki kendisi öyle diyordu. Ben diyordu mezarlıkta doğdum diyordu. Hayata yeniden gözlerimi açtım. Şimdi bakın imansızlıktaki, küfürdeki veyahut gafletteki manevi cehennemi hissettiriyor.
Düşünsenize, koşuyorsunuz, eğleniyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, işe gidiyorsunuz, eve gidiyorsunuz ama sonunda bir gün yok olup, hiç olup bir daha dirilmemek üzere kaybolup gideceksiniz. Böyle bir hiç için bir insan yaşama sevinci elde edebilir mi? Ya bu yaşama sevinci ne için? Hiç için. Niye hayata tutunmam gerekiyor? Ne var hayatta? Hiç. Niye çalışmam gerekiyor? Hiç. Bakın, sonu hiç olan hiçbir şeyin başında lezzet olmaz, zevk olmaz, şevk olmaz, gayret olmaz. O yüzden bakın o imansızlığın hükmettiği memleketlerde, o kalabalık şehirlerde insanlar ölü toprağa dökülmüş gibi. Hayatta tutunacakları hiçbir dal yok. Tamamen anlık yaşıyorlar ve inanın gözlerinin ferleri yok. Sönmüş vaziyetteler. Şevk yok, zevk yok, hayat yok, lezzet yok. Değil mi? Yaşama sevinci yok. Yok, yok, yok. İfade çok net. Diyor ki Risale-i Nur bu dünyada bir manevi cehennemi dalalette gösterdiği gibi imanda dahi bu dünyada manevi bir cennet bulunduğunu ispat ediyor. Ve günahların ve fenalıkların ve haram lezzetlerin içinde manevi elim elemleri gösterip hasenat ve güzel hasletlerde ve hakaik-i şeriatın amelinde cennet lezaizi gibi manevi lezzetler bulunduğunu ispat ediyor. Sefahet ehlini ve dalalete düşenleri, o cihette aklı başında olanları kurtarıyor. Şimdi bu nokta çok önemli. Mesela diyor ki her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. Hatta eğer diyor o günah istiğfarla çabuk imha edilmezse kalbi ısıran bir manevi yılan hükmüne geçiyor diyor, değil mi? Şimdi yaralanmış bir kalbin lezzet alma ihtimali yoktur. Yani adamın diline iki tane jilet atsalar, dünyanın en güzel tatlısını önüne koysan yedikçe lezzet mi alır, acı mı çeker? Öyle ya, adam şimdi birilerinin zevkten, lezzetten, keyiften, kendinden geçtiği sohbette adam böyle düdüklü tencere gibi ötüyor ya. Ne oldu? Hayırdır? Şiş mi soktular sana? <laughs> Yok. Ama nedir? Bak ondan lezzet alamadığı gibi acı çekiyor ya. Sıkılıyor. Niye? Birine çok cazibedar gelen, zevkten kendinden geçen, onun cazibesiyle bütün lezzetleri unutturan ötekini niye sıkıyor ki? Problem nerede? Problem o manevi sofradan lezzet alacak cihazların yaralanması, körelmesi, ölmesinden kaynaklanıyor. Bazen böyle sıcak bir şeyi ağzınıza attığınızda diliniz böyle bir yanı veriyor. Arkasından ne yerseniz yiyin hiçbir lezzet alamıyorsunuz, değil mi? Dili yakan, bak manevi dilleri yakan günahlar, haramlar. Ondan sonra Kıl babam kıl. Abi diyor ibadetten lezzet alamıyor. Bizim günahların cazibesinden kurtulmamızın bir tane yolu var. İmandaki, ibadetteki cazibeyi keşfetmek. Bu da neyle mümkün? Bu da bizim imandan, ibadetten lezzet alacak cihazatımızın, latifelerimizin, duygularımızın uyanmasıyla mümkün. Nasıl uyanacak? Hani adam şimdi bir yerde bakmışsınız nefes almıyor, ölmüş. Kalp masajı yapıyorlar değil mi böyle? Kalp masajı yapıyorlar, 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 yapıyorlar. Sonra biraz sonra gözlerini açıveriyor. Neden kalp masajı yapılır? Çünkü içeriden hareket gelmediği için kalbin içinden bir hareket yok. Çalışmıyor kalp. İçeriden hareket gelsin diye ona müdahale ediyorsunuz. Sizin amacınız kalbin içinden bir hareketin gelmesini sağlamak. Şimdi geçen doktor bir kardeşimiz var. Hocam 45 dakika diyor masaj yaptık. Hukuki süresi de diyor bu kadar. Yani ondan sonra artık bırakırsan diyor ölürse mesul değilsin. Ya yanımda diyor akrabası var, yalvarıyor hocam diyor ne olur biraz daha, az daha, az daha. Ya diyor hakikaten 1,5 saat sonra da uyandı diyor. Birden diyor kendine geldi. Gözler açıldı. <laughs> Şimdi öyle sevindik ki ya iyi ki bırakmamış ya. Şimdi hakikaten şu anda manevi kalpler dumura uğramış. Çalışmıyor. Hayata tutunamıyor. Manevi hayattan lezzet alamıyor. Öyleyse ne yapacağız? Ha, içeriden hareket gelmediği halde, kendisi istemediği halde, kendisi herhangi bir şekilde lezzet alamadığı halde, kendi içinden gelmediği halde biz dışarıdan ne yapacağız? Allem edeceğiz, kullem edeceğiz, alttan gireceğiz, üstten çıkacağız. Bir şekilde değil mi kalbine girip, aklını çelip şu manevi kalp masajına getireceğiz onu. Geçenlerde Filan Bey abilerden bir tanesi bir arkadaşını getirmiş de sohbete, o da çıkışta demiş, ben demiş hiçbir şey hissetmedim demiş sohbetten. O da ona demiş, oğlum biz demiş bir senedir geliyoruz, <laughs> hissetmiyoruz, sen demiş bir ilk gelişte mi hissedeceksin demiş. <laughs> Ondan sonra şimdi o zaman demiş niye geliyorsun? Demek bir şeyler var ki geliyoruz demiş yani. Bir şeyler bulduk, bir şeyler hissettik geliyoruz. Şimdi ne var? Birinci derste olmadı, ikinci derste, üçüncü derste, dördüncü derste derken derken bir gün bakacaksınız ki kendisi içinden gelen bir gayretle. Bakın şurada çok enteresan bir ifade var. Şimdi ne kadar kalp ikaz edilirse, vicdan tahrik edilse, ruha ihsas verilse lezzet ziyade olur. Hem de döner ateşi nur, şitası yaz, vicdanda firdevslerin kapıları açılır. Dünya olur bir cennet. İçinde ruhlarımız eder pervazu perdaz, olur şehbazu şehnaz, yelpez namazı niyaz. Yani hakikaten o dünyada manevi bir cennetin içine girdi. Hatta hatta diyor ahiretteki cennetten çağırsalar o vaziyette bırakıp gitmek istemeyeceksin diyor ya. Niye? Çünkü ahirette cennette bütün lezzetler var ama iman kurtarmanın lezzeti yok.
İman hizmetinin lezzeti yok ya. Çünkü orada kurtulacak bir iman yok ki. Demek böyle bir cennet, böyle manevi bir lezzet, böyle bir sofra açmış Cenab-ı Hak bize. Geçen internette rastladım. Birisi seyyar satıcı bir şeyler satıyor. Karşıdan da birisi böyle bakıyor. Ne bakıp duruyorsun sigorta doktoru gibi diyor. Uzaktan diyor. <laughs> Dedim ya. Hani sigortanın doktorları uzaktan bakıp tedavi ediyormuş. Onu söylüyor orada. <laughs> Şimdi iyi doktor ne yapar? Tahlil eder değil mi? Tahlil. Tahlil çok önemli. Konuşturur. Sonra kan tahlili, idrar tahlili, şu tahlili, bu tahlili, bütün tahlillerle hastalığın sebebine iner, sebebine. Sonucu sorgulamaz, sebebine iner. Şimdi bakın bu zamanda nedir gençliği cezbedip de götüren, sürükleyen cazibe? Bu gençlik nerede kaybediyor? Şimdi onu anlatacak. Çünkü bu zamanda iki dehşetli hal var. Birincisi akıbeti görmeyen, bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzetlere tercih eden hissiyat-ı insaniye akıl ve fikre galebe ettiğinden ehli sefaati sefaatten kurtarmanın çare-i yeganesi aynı lezzetinde elemini gösterip hissini mağlup etmektir. Bu nokta çok önemli. Şimdi biz alışmışız, gelenekten gelen bir halimiz var bizim. Ne yapıyoruz? Hocam şu gençlere bir nasihat et be. Oturun bakalım, size nasihat edeceğim. Şunları yapın, şunları yapmayın. Bu yöntemle muvaffak olabilen var mı? Olamazsın. Niye? Çünkü nasihat akla hitap eder. Halbuki gençlerin direksiyonları akılda değil. Direksiyona hisler, duygular oturmuş. Şimdi arabada iki kişi yan yana gidiyor. Direksiyonda olan değil de yanında oturanı ikna ettin yanlış yolda gittiğimize. Abi ikna oldum ben. Ama ne çare ki direksiyon <laughs> bende değil abi. Arkadaşı ikna etmen lazım. Şimdi irade aklın elinde değil ki aklı ikna ederek işi vazgeçirelim. Geçen bir abi yanımda telefonla kendi oğluna, oğlum sen Müslüman değil misin diyor. Müslüman değil misin? Şimdi bu çocuk ne desin? Müslümanım baba dese, o halde niye camiye gelmiyorsun, namaza gelmiyorsun, şunu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun? Biraz daha üstüne gitse ne diyecek çocuk? Allah muhafaza değilim deyip çıkacak işin içinden ya. Mevzu o değil, mesele o değil. Mevzu nedir? O genci değil mi kalbine bu imanın lezzetini koyabilmek. O lezzet düştü mü kalbine? Mümkün değil, tutamazsın ya. O manevi feyzi, lezzeti aldı mı daha hiçbir cazibe onu oradan çekemez ya. Şimdi İbrahim Peygamber Nemrut tarafından ateşe atıldı değil mi? Mucizeydi o gün yaşanan. Neydi mucize? Cenab-ı Hakk'ın adetullah dediğimiz kainatı dünyaya koyduğu kuralları değiştirmesine deniyor mucize. İnsanların aciz kaldığı bir durum. Çünkü İbrahim Aleyhisselam yanıcı, ateş de yakıcıydı. İbrahim Aleyhisselam ateşe düştü fakat yanmadığı gibi bir de ateşi söndürdü.
Şimdi o mucizeydi. Bir beşerin muvaffak olamayacağı, gücünün yetemeyeceği bir işti. Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle, yardımıyla oldu. Mucize. Şimdi bugün de mucize gerekiyor. Ve Cenab-ı Hak Kur'an'ından bir mucize ikram etti. Hakikaten öyle ya. Dışarıdaki ortamları anlatmaya gerek yok. Dışarıda müthiş bir yangın var. Haramlar, günahlar, açık saçıklık, hele şu yaz mevsiminde. Dışarısı yangın, genç yanıcı, günahlar da yakıcı. Bu durumda bu gencin kül olması lazım, yanıp gitmesi lazım. Evin yolunu bulamaması lazım. Ama bir bakıyorsunuz bir genç giriyor o ateşlerin içine, kendisi yanmadığı gibi yananları da kurtarıyor bir itfaiyeci gibi. Abi okuldan arkadaşımı getirdim. Sen nasıl o okuldaki günahların içine girdin de orada bu dava şuurunu kaybetmeden bir de birilerini kurtarıp da geldin. Neyle yaptın bunu? Normalde mümkün olmayan bir durum bu. Ama imkansızlar Cenab-ı Hak için mümkündür. Aynı Kur'an'ın bu zamandaki mucizesi bu ya. Kur'an'ı Cenab-ı Hak bu ahir zamanda böyle bir mucizeyle gençlerin imdadına koşturmuş ve şu hakikatlarla o gençler kendileri yanmadıkları gibi yanan kalpleri de söndürmeye cansiperhane koşuyorlar, koşturuyorlar. Akıbeti görmeyen, bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzetlere tercih eden hissiyatı insaniye, akıl ve fikre galebe ettiğinden ehli sefaati sefaatten kurtarmanın çare-i yeganesi, tek çaresi aynı lezzetinde elemini gösterip hissini mağlup etmektir. Bakın aklını ikna etmek demiyor, hissini mağlup etmek diyor. Ve yestahibbûnel hayâte dünya ayetinin işaretiyle onlar ahireti bildikleri halde dünyayı ahirete bilerek ve severek tercih ettiler. Ayetinin işaretiyle bu zamanda ahiretin elmas gibi nimetlerini, lezzetlerini bildiği halde dünyevi kırılacak şişe parçalarını onlara tercih etmek, ehli iman iken ehli dalalete o hubbu dünya ve o sır için tabi olmak tehlikesinden kurtarmanın çare-i yeganesi dünyada dahi cehennem azabı gibi elemleri göstermekle olur ki Risale-i Nur o meslekten gidiyor. Şimdi sabahları bizim haftanın 6 günü Bursa'da Botanik Park diye bir yer var, bir bahçe var. Gençlerle hep beraber oraya gidiyoruz. Bazen oluyoruz 20 kişi, 30 kişi. Herkes sabahın saat 6'sında, 5.30'unda elinde kitap böyle döne döne o parkın içinde kitap okuyorlar. Orada spor yapmaya gelenler var, gezmeye gelenler var. Böyle bakıp bakıp duruyorlar. Garip garip bakıyorlar. Bu gençler ne yapıyor diye. Yani bu genç, gençlik çağında sabahın bu saatinde uykusunu feda edip de gelmiş burada kitap okuyor. Ve işin garip tarafı herhangi bir teşvik yok, tehdit yok, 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 yok. Herhangi bir zorlama yok, ödül yok. Gelip orada nedir bu cazibe?
Bu gençler yaşamayı bilmiyor mu? Hayattan lezzet almayı bilmiyor mu? Genç değil mi onlar? Hasta mı bunlar? Günahlara meyilleri yok mu? Şimdi hakikaten demek bir cazibe var. Biz kendimizi o cazibeye kaptıramıyorsak o cazibeyi keşfedemediğimizden kaynaklanıyor. Kaptıranlara bak. Demek bu cazibe dışarıdaki bütün cazibelerden daha kuvvetli ki gençlik çağında, değil mi, binlerce genci peşinden sürüklüyor ya. Akıl mantık bunu gerektiriyor. Bu zamanda günahların karşısında böyle kısır döngü iradelerle direnmek değil de günahların cazibesinden, lezzetinden daha cazibedar, daha tatlı, daha çekici, daha lezzetli imandaki, ibadetteki, kulluktaki, marifetteki o lezzeti tadabilmek. Onu bir kere tattın mı? Şimdi bir yerde bir yemek yedik de birisi dedi ki ya dedi bana dedi bugünden sonra kimse dedi daha dedi bu yemeği yediremez. Gerçek hakikisini yedim ya. Daha diğerleri benim için bitti. Daha kimse beni onların peşinden götüremez. Şimdi insan hayatta bir kere o lezzeti tatsa var ya, ömrü hep o cazibenin peşinde geçiyor. Tattı ya bir kere, hep onu arıyor. Risale-i Nur o meslekten gidiyor. Yoksa bu zamandaki küfrü mutlakın ve fenden gelen dalaletin, şu cümleye dikkat edin abi, sefaatteki tiryakiliğin inadı karşısında Cenab-ı Hakk'ı tanıttırdıktan sonra ve cehennemin vücudunu ispat ile ve onun azabıyla insanları fenalıktan, seyyiattan vazgeçirmek yolu ile ondan belki 20'den birisi ders alabilir. Gidiyoruz değil mi? Hoca camide anlatıyor. Şu günaha karşı böyle yanacaksınız, şöyle yanacaksınız, alttan yanacaksınız, üstten yanacaksınız, yatay yanacaksınız, dikey yanacaksınız. Değil mi? Bilmem gayyadan çukurlar, şunlar, bunlar cehennemden bahsediyor. Ateş püskürüyor, dışarı çıkıyorsunuz, aynı tas aynı hamam. Birisi geçen <laughs> bana dedi ki, ya hocam dedi biraz cehennemden bahsetsene bana dedi. Hayırdır ya dedim abi. <laughs> Ya niye cehennemden bahsederim ya? Cennetten bahsederim. Ya diyor şu nefsim diyor bu cehennemden bir ders alsın şöyle bir korksun da diyor yola gelsin. Nefsim yola getiremiyor. Cehennemden bahsederek nefsin yola gelme ihtimali yok. Çünkü o cehennem nefsin hayallerinin ötesinde. Bakın ne diyor, çok ifade çok enteresan. Cenab-ı Hakk'ı tanıttırdıktan sonra ve cehennemin vücudunu ispat ile onun azabıyla insanları fenalıktan, seyyiattan vazgeçirmek yoluyla ondan belki de 20'den birisi ders alabilir. Ders aldıktan sonra da Cenab-ı Hak Gafur Rahim'dir. Hem cehennem pek uzaktır der. Yine sefahatine, günahlara, haramlara devam edebilir. Kalbi, ruhu, hissiyatına mağlup olur. Son cümle okuyup bitiriyorum. İşte Risale-i Nur ekser muvazeneleriyle küfür ve dalaletin dünyadaki elim ve ürkütücü neticelerini göstermekle en muannit. Bakın imansızlığın, küfrün, dalaletin ahiretteki neticelerinden bahsetmiyor. Onlar malum zaten. Cehennem, azap, sıkıntı. Dünyadaki elim neticelerinden bahsediyor. Bizzat küfrün, imansızlığın, dalaletin, gafletin O andaki içindeki azabından bahsediyor. Yani sigara paketlerinin hepsinin üzerinde yazıyor değil mi? Resimler var, paramparça olmuş adamlar, bilmem çürümüş ciğerler, şunlar bunlar falan. Ama adam ne yapıyor? Onu göz göz göre göre yakıyor, çekiyor. Şimdi nedir bu? Bile bile lades. Daha çok fotoğraf koyarsak ne olur? Bu fotoğraflar basıldı ya sigara kutularına. Sigara içme oranları azaldı mı arttı mı sizce? Azalma ihtimali yok, azalmıyor. Ya ben o fotoğrafı gördüm de bir daha o sigarayı ağzıma koymam diyen hiç rastlamadım ben. Öyleyse iradeler devreden çıkmış. İradesiz bir asır yaşanıyor. Seni mecburi olarak oradan nefret ettirecek, tiksindirecek bir ilaç lazım. Günahın ahiretteki cehennemi, azabını, şunu bunu anlatarak vazgeçirmek yolu bitmiş. Bir abimizin babası alkol kullanıyordu da bırakamıyor, terk edemiyor. Bir tane doktor ona demiş ki, annene söyle demiş, ara ara demiş yemeğinin içine şu ilacı atsın demiş. Bir zaman sonra 3-5 gün diyor ki babam diyor nefret ediyor, kokusundan bile nefret ediyor diyor şimdi. Bak normalde hani azap var, cehennem var, günah var, işte hastalık var, musibet var. Bu alkol senin vücudunu bitiriyor. Ne anlatırsan anlat. İlla ne yapacak? O anda tiksinecek ondan. Ha demek ki haramlardan, günahlardan, ehli dalaletin yolundan tiksindirecek bir formül ki o da işte iman ve küfür muvazeneleri. Ya bu nasıl olur? Ya bir insan haramlardan, günahlardan nasıl tiksinir? Şimdi imandaki lezzeti aldı mı bir insan? Onu kaybetmemek için değil mi? Köşe bucak saklanır ya. Ama yoksa böyle bir lezzeti, yoksa böyle bir maneviyatı, neyi kaybetmemek için kaçsın ki? Yok, yok yani. Bizde bir tabir var. Ölmüş eşek kurttan korkmaz diye. Yani yok ki neyi kaybetmekten korksun. Şimdi daha yeni bir hafta olmadı bir genç geldi bana dedi ki abi dedi şu bir iki haftadır çok korkuyorum dedi. Her taraf dedi iş yerinde haramlar, günahlar, şunlar bunlar falan. Ya dedi ben imansızsam dedi. Her yerde haramlar hücum ediyor, ben çok korkuyorum. Neyi kaybetmekten korkuyorsun? İmanımı dedi. Dedim ki kardeşim bir şeyi kaybetmekten korkuyorsan o onun varlığına delildir. Var olmayan bir şeyi insan kaybetmekten ne yapmaz? Korkmaz. Bak varlığına delilmiş. Bil ki imanın var. Var ki kaybetmekten korkuyorsun. Kaybetmekten korkan bir insan sadece korkmakla kalmaz. Onu kaybetmemenin yollarını arar. Muhafaza etmek için etrafına surlar çevirir. Bir çaresini, bir yolunu arar. Gelir hakikatlara yapışır. O yüzden sadece korkmakla kalmasın bu iş. Korkunun gerektirdiklerini de yap ki Cenab-ı Hak seni muhafaza etsin. Hakikaten de yani şu mana çok önemli. Demek imandaki manevi cenneti tatmak. Küfürdeki manevi cehennemi daha dünyadayken tadıp ondan nefret edip tiksinmek lazım ki o cazibesini yitirsin. O muvazenelerden 6. 7. 8. sözlerdeki kısa muvazeneler ve 32. sözün 3. mevkıfındaki uzun muvazene en sefih ve dalalette giden adamı da ürkütüyor, dersini kabul ettiriyor.
Osmanlıca Lemaat'ta bir tabir var. Diyor ki haram nazar gece kıyamına mani olduğu için diyor. Garip bir durum ya. Ne alakası var ki? Gece kıyamı dediği teheccüd namazından bahsediyor. Sizce ne alakası var? Yani haram nazar gece kıyamına mani olduğu için. Bu cümleyi terse çevirsek olur mu? Gece kıyamı da haram nazara mani olur mu? Nasıl olur? Şimdi bakın, gece kıyamı irade isteyen bir iş. Şimdi mesela adam ne yapıyor? Dumbbell çalışıyor değil mi? 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 5 kilo artırıyor, artırıyor, artırıyor. Nedir o? Devamlı iradeyi kuvvetlendiriyor. Bak pazular kuvvetlendikçe artık o kolay gelmeye başlıyor. Şimdi gece kıyamına bir gün kıldın, ikinci gün, üçüncü gün ve zorlana zorlana artık gece kıyamı sana kolay gelmeye başladı. Hayatının bir parçası teheccüd namazı. Şimdi gece bütün cazibesiyle, tatlılığıyla uykuyu terk edip de Rabbinin huzuruna dikilen bir insan, bu iradeyi sergileyen bir insan harama doğru kayan gözlere de ne yapar? O iradeyle mani olabilir. Demek ki din bir idmandır demiş Mehmet Feyzi abi. Demek irademizi ne yapacağız? İbadetlere zorlayarak kuvvetlendireceğiz ki o irade bizi haramdan kurtarmakta da değil mi muhafaza etsin. Bir yerde çok güzel bir ifade var bununla alakalı. Diyor ki bu memlekette imanın kuvveti lakaytlığa, ibadetin iştiyakı sefaate hakim olması diyor. Bak ibadet ve ibadetteki iştah, lezzet sefaate hakim oluyor. Niye? Sen zaten gecesinde kendini doldurmuşsun, tatmin olmuşsun. Değil mi? Lezzetin zirvesini yaşamışsın. O secdede, o rükuda, o duada. Daha gündüzünde manevi boşluk yok ki onu haramlarla, günahlarla doldurasın. Tatminsizlik yok ki onu bir şeylerle kendini avutasın. Ama gece boş, gündüz boş. Evladını evde helal lokmayla, helal rızıkla doyuramadıysan o gidip dışarıda kendini haram lokmayla doyurur mu? Mecbur ne yapacak? Manevi açlık sofuluğu bozmaz sadece. Yerle bir eder. Maddi olarak aç bıraktığın evladın aç kalmıyor. Gidiyor dışarıda haramla karnını doyuruyor. Mecbur doyuracak. Ama evde en güzel şekilde doyurdun. Dışarıda bile yiyemeyeceği lezzetleri evde yedi. Dışarı çıktığında dönüp bakmaz bile hiçbirine. Şimdi sen şu maneviyatla kalbi, ruhu doyurdun, doldurdun. Dışarıdakilerin hiçbir cazibesi kalmadı ki. Onları terk etmek için bir irade sarf etmene de gerek yok ha. Nefisle mücadele. Neyle mücadele edeceksin ya? Sen kimsin? Nefis kim? Arkasında binlerce yıllık tecrübesiyle şeytan kimleri aldatmış, kimleri düşürmüş, ne evliyaları büyük günahlara sokmuş. Sen kimsin ya? Nefisle mücadele dediğimiz nefsin karşısına, şeytanın karşısına dikilip de hadi gel, geleceğin varsa göreceğin de var deyip de soğuğa karşı yiğitlik olmaz diye bir tabir var ya.
Adam açmış bağrını, es yiğidin bağrına. 2 gün sonra <coughs> ne oldu? Bu ceset soğuğa karşı nedir? Dayanıksızdır ya. Sen istediğin kadar kabadayı ol. Cesedin de kabadayı değil ki, o da ceset ya. Gözle görünmeyen mikrop malum. Günahlar da öyle. Sen istediğin kadar meydan oku. Değil mi? Günah ne yapar? İnsanı Allah muhafaza yer bitirir. Dinlemez ya. Niye? O yakıcı, sen de yanıcısın ya. İşlemez bana. Var mı öyle bir yiğit? Günahın işlemediği bir insan var mı ya? Allah muhafaza. O yüzden nasıl böyle çobanın köpekleri saldırıyor diyelim, 10-15 tane kangal köpek saldırıyor. Sen de şöyle gelin ulan, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var desen 15 dakika sonra seni pişman ederler, doğru mu? Ama bir çaresi var bu işin. Senin gücün yetmez, elinden gelmez. Seni bozuk para gibi harcar şeytan. Nefis de öyle. Ama köpekleri çobana şikayet etsen, çobanın bir işaretiyle hepsi durur mu? Öyleyse nefsi nefsin sahibine şikayet edeceğiz. Şeytanı, şeytanı dizginleyen, şeytanı yaradana şikayet edeceğiz. Ona müracaat edeceğiz, ona iltica edeceğiz. O da bizi şeytanın ve nefsin şerrinden muhafaza edecek. Zaten Cenab-ı Hakk'ın nefsi ve şeytanı üzerimize saldırmasının sebebi bizi cehenneme göndermek değil, onlardan kaçıp da Rabbine iltica etsin diye. Cenab-ı Hak bekliyor bir tarafta. Şeytanı gönderdim diyor, gelecek mi acaba? Biz de ne yapacağız? Ya Rabbi şeytanın nefsin şerrinden sana sığınıyorum deyip işte şu derse gelmek o sığınmadır. Fiili olarak duamızın arkasındayız inşallah. El Fatiha.